Beşiktaş, Avusturya kampında oynanan hazırlık maçında sakatlık yaşayan genç futbolcu Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Siyah beyazlı ekipten yapılan açıklamada, futbol A takımımızın Avusturya'da gerçekleştirdiği yeni sezona hazırlık kampında Wolfsberger AC ile oynadığı müsabakanın 46 dakikasında sol uyluk üst adalesinde ağrı hissederek oyuna devam edemeyen futbolcumuz Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun yapılan değerlendirme ve Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde gerçekleştirilen MR görüntülemesinde, uyluk üst adalesinde, rectus femoris, gerilme ve kanama tespit edilmiştir. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır İfadelerine yer verildi. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun yaklaşık 2 ila 3 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor.